Zaman Avustralya Gazetesi YouTube kanalındasınız. Ömer Atilla Ergin'in Hizmete Gönül Vermiş Yabancılar başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Yaşadığımız şu süreç maalesef hepimizde derin yaralar açmış durumda. Bazı arkadaşlarımız bizzat zulüme maruz kaldılar. Hayatlarını kaybettiler. Bazıları da halen cezaevlerinde geleceklerinden habersiz bir şekilde bekliyorlar. Bir de tek çareyi hicrette bulan, her türlü riski göze alarak dünyanın çeşitli ülkelerine göç eden muhacirlerimiz var. Bu zulümlere direkt muhatap olmayan arkadaşlarımız bile hem ruhsal, hem psikolojik, hem de sağlıksal olarak etkilenmiş durumda. Bu nedenle belki de arkadaşlarımıza biraz olsun ümit olabilecek, aşk ve şevklerini artırabilecek konulardan bahsetmek için dünyaya serpilen tohumların nasıl filizlendiğini anlatan bir yazı yazmak istedim. Eminim ki yurt dışında yaşayan arkadaşlarımızın birçoğu yazımda anlatacağım insanlara benzer hizmete gönül vermiş birçok yabancıyla karşılaşmışlardır. Ama ben Avustralya'da yakinen tanıdığım birkaç arkadaştan bahsedeceğim. Birincisi Avustralyalı bir abimiz. 1960'ların başında İzmir'de Sızıntı dergisinde görev yaparken tanıştığım biri. Türkiye'ye Hoca Efendi'yi görmeye gelmişti. Kendisiyle yaptığım kısa bir söyleşide nasıl Müslüman olduğunu sormuştum. Ben dedi, Avustralya'nın Queensland eyaletinde Müslümanların olmadığı bir kasabada yaşıyordum. İslam'ı seçmeden önce hiçbir Müslümanla tanışmamıştım. Bu ifadeleri beni iyice meraklandırmıştı. O zaman nasıl Müslüman oldun dedim. Verdiği cevap oldukça şaşırtıcıydı. Bir gece Hristiyan olarak yattım, sabah Müslüman olarak kalktım diyordu. Bu nasıl olabilir dediğimde ben her gün ellerimi açıp dua ederdim. Tanrım bana doğru yolu göster diye ona yalvarırdım. Bir gece beni rüyamda Hazreti Muhammed ziyaret etti ve ben İslam'ı din olarak kabul ettiğimi bizzat ona söyledim diyordu. İzmir Yamanlar'da Hoca Efendi'yi ziyaret ettikten sonra ben o zatın yanından ayrılmak istemiyorum demişti. Daha sonra İzmir'deki Adam diye bir şiir yazmış. Sızıntıda yayınlanmıştı. Onunla tanıştığım gün altının kıymetini sarraf anlar demiştim. Bir de halen beraber hizmet etmeye çalıştığımız Matthew isimli İtalyan asıllı genç bir arkadaşım var. Babası çok katı bir Hristiyan. 17 yaşındayken Matthew'yi disiplinli bir özel okula yazdırıyor. Bir gün öğretmeni sınıfa dünya dinlerini karşılaştırın diye bir ödev veriyor. Matthew, Hristiyanlıkla İslamiyet'i karşılaştırdığını söylüyor. Uzun bir araştırmadan sonra İslamiyet'i seçiyor. Neden dediğimde bana tevhid cevabını vermiş. Hiçbir din Allah'ın birliğini İslam'da anlattığı gibi ifade edemez demişti. Bu genç kardeşimiz hizmetin içinde yetişti. Bugün bir camimizde cuma hutbeleri okuyor. Bir başka arkadaşımız da okullarımızdan birinde İngilizce öğretmenliği yapıyor. O da İtalyan asıllı. Genç yaşlarda ailesinin dini olan Katolik dinini terk etmiş ve ateist olmuş. Kendisine dinini niye terk ettin sorusunu yönelttiğimde bana kilisedeki heykeller yüzünden, insanların heykeller önünde eğilmeleri beni çok rahatsız ediyordu demişti. Bir gün öğretmenlik yaptığı okulumuzda çocukların Ramazan boyu oruç tuttuğunu görünce saygıdan dolayı o da çocuklarla oruç tutmaya başlamış. Bir süre sonra okulun müdürü beni aradı ve bu arkadaşımız Müslüman olmak istiyor, gelir misin abi dedi.
Heyecanla okula gittim. Müdür odasında oturuyorlardı. Hemen orada kelime-i şehadet getirmişti ve ben dayanamamış kendisini kardeşim diye kucaklamıştım. Daha sonra Müslüman olmaya ne zaman karar verdin diye sordum. Ben dedi, sizin okulunuza öğretmenlik için müracaat ettikten sonra mülakata çağrılmıştım. Mülakat sırasında müdür ve öğretmenlerin bana karşı davranışlarını, samimiyetlerini görünce içimden şayet bir gün tekrar bir din seçecek olursam bu sadece İslam olacaktır demiştim dedi. Bu da bize temsil kıyafetinin önemini bir kez daha hatırlatıyor. Bu arkadaşımız bugün öğrencilere rehberlik yapıyor. Diğer bir arkadaşımızın adı Sean, İrlanda asıllı. Gençliğinde boks sporuyla ilgilenmiş. Antrenörü Arnavut asıllı bir Müslümanmış. Bir gün çıkacağı bir müsabakadan önce antrenörü ona taktik vermek yerine "Sean, hayatta başarılı olmak istiyorsan kendinden üstün bir güce teslim olmalısın" demiş. Bu onu çok etkilemiş. Bazen Hadi isminin tecellisi bir kelimeye veya bir güzel harekete bakıyor. Kendisiyle tanıştığımızda yeni Müslüman olmuştu. Bir bacımızla evlendi ve Mevlid-i Nebevi'de doğan kız çocuğuna Ayşe ismini verdi. Öz kardeşim gibi sevdiğim bu arkadaş tanıştığımız günden beri hizmetin içinde. Hizmetin her işine koşturan, himmetini âli tutan, Türkiye'den Yunanistan'a geçen ailelere kardeş ailelik yapan, Afrika'da onlarca kuyu açtıran has, hasbi, civanmert bir arkadaşımız. Anlatmak istediğim diğer bir mümtaz insan Dr. Stewart. Kendisi yıllarca Katolik Üniversitesi'nde akademisyenlik yapmış ve bu üniversitede Fethullah Gülen İslam Katolik Diyaloğu kürsüsünün açılmasına yardımcı olmuş bir abimiz. Bu abimiz daha sonra Hoca Efendi'yi ABD'de ziyaret etmişti. Bu abiyle aklımdan hiç çıkmayan bir sohbetimi anlatayım. Bir akşam kendisiyle dinler arası diyaloğu konuşurken sence bugün dünyada en etkili din alimi kim demiştim. Cevabı bazı insanların kulaklarına küpe olsun. Ben Katoliyim ve bizim liderimiz Papa ama bana göre dünyanın en etkili, en manevi alimi Fethullah Gülen Hoca Efendi'dir demişti. Daha sonra bu abimiz bundan sonra ben İsevi Müslümanım diyordu. Mehmet Ali Şengül Hocam ve Aymaz Hocam kendisini birkaç defa ziyaret etmiş, Hoca Efendi'den selamlar getirmişlerdi. Rahmetli Mehmet Ali Hocam Stewart ismine ek olarak ona Abdülfettah ismini vermişti. Bugün halen bunu gururla anlatıyor. Aslında bu arkadaşlarımızdan o kadar çok var ki bu makaleye sığdırmam mümkün değil. Fakat son bir isimden bahsetmeden bitirmek istemiyorum. Peter Barnett. Bu abimiz geçen yıl Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kendisi duayen bir gazeteciydi. Yıllarca ABC radyosunda muhabirlik ve yönetmenlik yapmış biri. 2010 yılı öncesi Türkiye'yi ziyaret etmiş, Üstad Hazretlerinin hayatta olan talebeleriyle tek tek görüşüp notlar almış, daha sonra Bediüzzaman'ın hayatını anlatan Guardian of the Flame, Meşalenin Muhafızı kitabını yazmıştı.
Türkiye'yi ziyaret esnasında Üstadın bazı eşyalarının bulunduğu bir müzeye götürülmüş, burada bir camekan içinde bulunan üstadın bir cübbesi çıkartılıp sırtına koyulmuş. Anlatırken hüngür hüngür ağlamıştı. Peter Barnett abimizi bir arkadaşımla her 3-4 haftada bir ziyaret ederdik. Hoca Efendi'yi görmeyi çok arzuluyordu. Biz de göndermeye niyetlenmiştik ama önce sağlığı müsaade etmedi, sonra ömrü vefa etmedi. Allah rahmet eylesin. Umut ederim ki bu arkadaşların hayatlarından örnekler sizler için bir ümit kaynağı olmuştur. Rabbim sayılarını artırsın ve nazarlardan saklasın diyor Ömer Atilla Ergi, Zaman Avustralya'daki köşesinde.